Livakovic'in de Nottingham Forest kulübü ilgileniyor. Oyuncuyu birinci kalecilerinin, yani orada yedek kulübesinde birinci kaleciyle rekabete girecek bir kaleci transferi yapmak istiyor Nuno Espirito.
Hı hı.
Kaleci transfer listesinde de Hırvat kaleci ilk sırada yer alıyor. Fenerbahçe oyuncuyu bonservisiyle satmak istiyor ve bonservis beklentisi de yaklaşık 10 milyon euro civarında. Şimdi Nottingham Forest kulübü ilgileniyor. Fenerbahçe teklife sıcak bakıyor. İki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor. Burada Lunin, Ukraynalı kaleci Lunin Fenerbahçe'nin transfer listesinde ilk sırada yer alıyor. Oyuncuyu Fenerbahçe kiralık olarak kadroya katmak konusunda bir düşüncesi var ama dediğim gibi Livakovic'in ayrılması bekleniyor. Diğer taraftan eğer Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalınırsa Fenerbahçe'nin ben bir kez daha Uğurcan Çakır için nabız yoklayacağını düşünüyorum.
Hı. Sen hangisini tercih edersin? Uğurcan Çakır mı Lunin mi?
Şöyle söyleyeyim, çok ciddi bir bonservis, yani 20 milyon euronun üzerinde bir bonservis verilecekse evet, o biraz soru işareti.
O senin kafanı karıştırıyor değil mi?
Çünkü 29 yaşında bir kaleci ama yerli rotasyonda da yerli alabileceğin en iyi kaleci yani Uğurcan Çakır ve gelirse de Fenerbahçe'ye de önemli bir katkı sağlar.
Katılıyorum.